Merhabalar dostlar, arkadaşlar dört tane hisse yarın tekrar tavan olabilir. Bir tane hisse otuz gün boyunca taban olma ihtimali var arkadaşlar. Tabi bunların istatistik oran gerçekleşme ihtimali yüzde yüz değil, onu söyleyeyim. Sadece burada alım ve satım iştahını bu anlatmaya çalışıyoruz. Tabi bunları kimler görebiliyor? Aşağıdaki katıl butonundan destek üç üzeri paketi üye olan arkadaşlarımızla TikTok'tan profil kısmından abone olan arkadaşlarımız arkadaşlar bu hisseleri şu kısımdan görebiliyor arkadaşlar. Şimdi taban ve tavan adetlerine baktığımız zaman Adesa'nın tabanda on bir milyon, Gezinom'un sekiz yüz elli altı bin, Tehol'un altı milyon iki yüz, Borleson'un altı milyon altı yüz, Dogub'un on üç bin, Quadrant'in üç nokta üç milyon, Eco Green'de on altı milyon adet tabanda bekleyen arkadaşlar emre var gözüküyor. Emre bağlı lotları var gözüküyor. Tabi bunlar silinecek ama arkadaşlar burada satım iştahını göstermek için bunları belirtiyoruz. Ve tavana bakalım, tavanda hangi hisseler var? Şimdi E R C B iki yüz yirmi dokuz bin adet arkadaşlar tavanda bekleyen lot var arkadaşlar. İhlas'ın otuz beş milyon, Barman'ın altı yüz yedi bin, Gıpta'nın yüz altmış üç bin, Sanel'in altı yüz iki bin, Casa'nın elli altı bin, Tümoson'un bir nokta bir milyon, Maktek'in arkadaşlar hemen bakıyorum iki nokta dört, Balat'ın yüz yirmi iki bin, Alkılıç'ın dört yüz seksen yedi bin, Boşfre'nin iki yüz kırk bir bin, Gerel'in beş yüz yetmiş yedi bin, Kuyaş'ın iki nokta iki milyon, Hürgaz'ın altı yüz kırk bir bin adet tavanda bekleyeni var. Dediğim gibi bu hisselerden dört tanesi yarın tekrar tavan olabilir. Bir tane hisse de arkadaşlar otuz gün boyunca tavan olma ihtimali var. Bunlar sadece alım ve satım iştahını belirtmek için kullanılan istatistik terimler arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Üye olmayı unutmayın arkadaşlar.